Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Sözlerini söylemen gerekiyor anneciğim.
Na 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 na. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Adı gümüş halı kışıma bakacak. Aldım gümüş halı kına bakacak. Na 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 na.
Çıldırmış düşmanlar yer gibi kaçar.
Dur. O, odun uç düşanları dergini kaçar. Odun uç düşanları dergini kaçar.
Yaşa Mustafa.
Mustafa Kemal Paşa'ya adı yazılacak gümüş yanacak. Na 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 na. Üzümün tarlanda oturup kaldım. Tarlanda oturup da kendini yaptım. Kendini yedim yedim bitir.
<laughs> Uydurdun artık.
La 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 la.